Ahlaktan verilen her taviz bir çürümedir. İçten çürümüş insan demektir. Eşlerin aralarındaki ilişkilerde ahlakın damga gibi olmaması, yani erkeğin veya kadının birbirine söz verdiklerinde, birbirleriyle ilgili hukuka dikkat edip etmediklerinde ahlakları ortaya çıkacak. Halbuki ahlak Müslümanın karakteridir. Nezaketi filan değildir. Biz ahlaklı olduğumuz zaman lütfedip ona karşı ahlaklı davranıyor değiliz. Allah öyle istediği için. Tıpkı namaz kılmamızı istedi Allah, namaz kılıyoruz. Kılmasak ne olur? Allah ile bağımız soğur. Reddedersek, istemiyorum kılmayacağım dersek Allah bizi kulluğundan atar. İmanımız gider. Aynı Allah Celle Celaluhu, aynı Peygamber aleyhissalatu vesselam ahlaklı olacaksınız diyor. Eşlerinize karşı ahlaklı olacaksınız diyor. Birbirinize karşı ahlaklı olacaksınız diyor. Biz buna mesafe koyduğumuz zaman, yani ahlak işte, affedersin dedim gittim düzeyinde gördüğümüz zaman Medine'de bize ahlak bırakıp giden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e karşı bir saygısızlık yapmış oluruz. Tıpkı onun mesela öğleden önce 4 rekat sünnet kılın sözünü kılamıyor olsak bile baş göz üstünde saygıyla karşıladığımız gibi erkekleriniz sakal bıraksın sözünü imkanımız varsa muhakkak bırakıyor. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselam'ın nasihati ve bize tavsiyesidir diyorsak herhangi bir ahlak kuralını da kesinlikle peygamber emri, Allah'ın karşılığında cennet vereceği görevimiz olarak görmek zorundayız kardeşlerim. Çocuklarımız için de böyle, bizim için de böyle, arkadaş seçimimiz de böyle.